Ben çıkıyorum. Evde koşup zıplayıp yaramazlık yapmak yok. 3 gibi dönmüş olacağım. O sütler bitsin.
Ben profesyonel bir bakıcıyım. Ah, o ne lan? Ne oluyor dakika bir gol bir?
La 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 la, sahip gitti. Haha, tırmık tutamadı.
Çocuklar lütfen ama. Bütün gün peşinizde koşamam. Hadi bu sütler bitecek. Şimdi kaçış yok.
Tırmık, sana bir sihirbazlık yapayım mı?
Aha, bir saniye. Has. Tövbe tövbe. Pisicikler, günün kalanında yaramazlık yapmazsanız size dondurma ısmarlayacağım.
Dondurma yaşasın dondurma. Çilekli istiyorum. Ben de çilekli istiyorum.
Pekala, sadece 5 dolar.
Tamam, al bakalım. Gene mi sihir numarası? <gasps> Yavrular.
Görüşürüz Tırmık.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz, merak etmeyin, hemen geliyorum.
Sence başımız belada mı? Bak şimdi ne yapacağım. Bakalım şimdi kimin başı belada.
Allah'ım, bu yavrular başıma bela oldu, çıldırmış bunlar. Öldürecekler beni.
Al bakalım Tırmık. Geliyor. Yakala. Başı gerçekten belada. Umarım yeterince yedek canı vardır.
Kör oldum, hiçbir şey göremiyorum. Çekilin yoldan. Çekilin, çekilin. Özür dilerim, affedersiniz, affedersiniz. Neredeyse iki kez ölüyordum. Üç kere. Bu o kadar da kötü değil. Çikolatayı severim. İmdat!
Havuzda koşmak yasak.
Anladık, tamam. İşte buradasınız, yakaladım sizi. Geliyorum.
Eyvah, Tırmık geliyor. B planı. Sana bay bay.
Umarım ölmemiştir.
Şimdi görürsünüz siz.
Never know what celebrity you might see next.
Selam gençler, korkmayın. Geçiyordum uğradım. Bir arkadaşa bakacağım. Ufak bir işim var. Ufak bir kedi işi. İki tane küçük kedi. Baş belaları.
Görüşürüz.
Bu kötü oldu. Yeni plan zamanı. Merhaba hanımlar.
Gaza bas.
Bir daha asla bebek bakıcılığı yapmayacağım.
9 canımın 9'u da gözümün önünden geçti.
Hadi ben kaçtım. Bu kadar eğlence yeter. Bu oyunu bitirmenin vakti geldi. Bu kediciklerin kuyruğuna basma vakti geldi. Hey, yedim ulan sizi. Şimdi bittiniz siz. Sabahtan beri miyav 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 miyav. Eğlence bitti, eve gidiyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun. Bugün çok eğlenceli bir gündü. Bir saniye. O da ne?
Selam tatlım, ben bebek bakıcısı değilim. Dondurmacıyım.
Sanırım tırmığı dondurma arabası kullanırken gördüm.
2 dakika içinde acil evde olmamız gerekiyor. Hemen gaza bas.
Basıyorum.
Koşun koşun, hadi hadi çabuk çabuk eve gidin, eve eve eve.
Geldik geldik. Arkandayız Tırmık.
Bakın pisicikler, ben geldim. Bilin bakalım gelirken size ne getirdim. Kim dondurma yemek ister?
Bir daha asla bebek bakıcılığı yapmak istemiyorum. Ha.